İçiyoruz.
Aynen. Pem çıkartana kadar su içeceğiz. Hemen şu hemen.
Onu ben arayayım, onu ben arayayım. Ballem, ballimiz gelsin arkadaşlar.
Ha. Karakter çıktığı için su içiyoruz.
Arkadaşlar bana da.
Tamam. Ve büyü şövalye geliyor. Manyak bir hesapla başladık. Şimdi hemen buraya geldik. Foto nerede Göktürk? Foto yok.
Aa, ben sana fotoyu göstereyim.
Ha. Tablet olduğu için onu ben pek bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi suyumuz burada. İçiyoruz. Haydi.
Burada da içtim.
Kutu açımına. Ay.
Abi.
Bakalım. Bir.
Bizi görmediğiniz için arkadaşlar böyle fotoğrafla devam ediyoruz.
Evet.
100 saat.
Tamam bu böyle.
Ekranda dursun o.
Ha, onu al.
Dur.
Ya kötü kötü çıktı.
Ballem.
Neyse küçük kutu isterdik oradan.
Ben de açayım mı?
Aynen aç. Al o savaş kutusunu.
Abi. Ne?
Tamam abi. Nita.
Arkadaşlar su içiyoruz.
Su içiyoruz.
Ekranını yapıyorum. Arkadaşlar. Kamera nerede o?
Ya Göktürk. Her türlü yapardık zaten.
Kamera. Ben de geleyim. Bu da içtim arkadaşlar. Daha çoğumuz var.
Devam ediyoruz. Tamam çık. Çık yap.
<laughs> Biraz sonra devam ediyoruz. Hadi düşüyorum.
Ah ah. Bu savaş kutusunda ben açtım, bir şey çıkmadı.
Çeşit tutuyor. Abi hiçbir şey çıkmadı.
Ha şuradan hesaplaşmayı aldık.
Hemen ben açayım kutuda.
O küçük kutuyu da aç.
Abi nasıl bir şey çıkmıyor? Arkadaşlar su içiyoruz.
Koltuğu aldık, su.
Su içiyoruz. Su. Suyumu ver.
Dur dur dur.
Suyumu ver. Suyumu ver. Suyumu.
Al suyun. Oh. Aldık su. Devam ediyoruz, sularımızı içtik. Ya. Şey. Lan neyse arkadaşlar bunu. Heh. Lan oğlum he şuradanmış. Neyse arkadaşlar biraz karşı bir tablet olduğu için bilemiyorum.
Ya.
Bak şu savaş kutusunu aç, zaten bir şey çıkmayacak.
Arkadaşlar.
Tamam çıkmadı.
Hiçbir şey çıkmadı.
Küçük büyük kutuyu kim açıyor?
Sen aç bunu.
Abi hiçbir şey. Rosa.
Rosa! Güzel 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 güzel.
Güzel.
Pem olmasa da Rosa.
Tasla. Açıyorum abi.
İnşallah çıkar.
Üç çıkar. Nasıl?
Arkadaşlar bir yazdı, inanamıyorum.
Abi inanamıyorum. Tam çıkartamadık.
Arkadaşlar bu manyak hesap değil. Değil sanırım. Göktürk sen daha çok kasabilirsin. Neden kasıyorsun? Neden? <laughs> Dur dur, elleme onu, elleme. Arkadaşlar bu hesabı şimdi hemen çekiliş yapıyoruz.
Hayır atarsa yapmıyoruz.
Ya bu zaten kötü bir hesap, bunu yapalım.
Yapmıyorum.
Neden?
Yapmıyorum ben tasayım.
Ben bu videoyu atmayayım. Ha, arkadaşlar ya böyle su içebilirmişiz. Göktürk bence. Bilemiyorum. Bu hesabı belki çekiliş.
Ben ya hesapta sadece Rosa ve Nita ve Tot var. Bir de Balli var.
Bayağı iyi, bayağı iyi.
Balli şuraya tot.
<coughs> Arkadaşlar.
Hatta Balli'nin... Dur. Hatta Balli'nin tostumunu söyledi. Et bana.
Bugün pem çıkartamadık. Ama olsun. Eğer bu videoya 10 like gelirse diğer ki yani çünkü biz YouTuber değiliz.
Olur mu?
Diğer ki bölümde ne yapsak ki? Şey yapacağız.
Şey var. Pota çıkartan kadar gitar çalışacağız.
Aynen, Poco çıkartan kadar gitar çalacağız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Arkadaşlar su bitmedi bu arada.
Aa dur lan, en son Rose çıkmıştı. Onun suyunu içtik mi biz?
Aa biz içmedik o suyunu.
İçmedik. Onu da içelim, kapatalım videoyu.
Abi tamam. Şey de içmedi. Torta.
İçtik onu.
Arkadaşlar ben de içiyorum bakın.
Tamam. Görüşürüz. Arkadaşlar bal oldu.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Benim üstüme su döküldü çünkü.
Arkadaşlar bay bay.